Eğer kardeşin varsa bir parmağını indir. Kardeşlik testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen mükemmel bir kardeşlik yaşadın demektir. Ama çok az kişi sonda parmak indirecek. Eğer kardeşinle atıştırmalık değiş tokuşu yaptıysan bir parmağını indir. Eğer şaka olsun diye kardeşinin eşyalarını sakladıysan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer daha önce kardeşinin kıyafetini giydiysen bir parmağını indir. Eğer kardeşinle sırf sıkıldığınız için kavga ettiysen bir parmağını indir. Eğer kardeşinle koltuk kavgası yaptıysan bir parmağını indir. Eğer kardeşinin doğum gününü hatırlıyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a bastığında ilk sırada kardeşin varsa bir parmağını indir. Eğer kardeşinle aynı okulda okuduysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini ve kardeşinin adını yorumlara yaz.